Kur'an-ı Kerim'de ilk vahiy ikra, oku. Ve bu okumaya sadece bir kitap okumak olarak bakmayın. Hayatı okumak, olayları, doğayı, kainatı ve tabii kendini okumak olarak bakmalı. O yüzden ilim ilim bilmektir. Nihayetinde ilmin amacı kendini bilmektir der Yunus Emre. Kendini anlamak için suyun felsefesine bakmalı. Sofiler birbirlerine su gibi aziz ol derler ve su doğası gereği akmak zorundadır. Akmadığında çamurlaşır, bozulur, özelliğini kaybeder. O yüzden akan su makbuldür, temizdir, içilebilirdir. İşte insan da daima akmalı, yenilenmeli, her gün bir şeyler öğrenmeli, her gün kendine bir şeyler katmalı. Nasıl yapmalı peki? Okuyarak, öğrenerek, üreterek, deneyerek, şaşırarak. Eğer bugün hayret etmediysen, bugün şaşırmadıysan, sen bugün akmamışsın demektir. Bakın, 30 yaşına gelmiş bir insan ortalama 10.000 gün yaşamış oluyor. O zaman soru şu: birbirinden farklı 10.000 gün mü yaşadın, yoksa birbirinin aynı 10.000 gün mü yaşadın? Eğer birbirinin aynı 10.000 gün yaşadıysan aslında sen bir gün yaşamışsın demektir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iki günü aynı olan ziyandadır der. Ve en nihayetinde hayat bana göre nefes aldığınız anların toplamı değil, nefesimizi kesen anların toplamıdır. O halde Mevlana'nın dediği gibi her gün bir yerden göçmek ne iyi, her gün bir yere konmak ne güzel, bulanmadan, bozulmadan akmak ne hoş. Düne ait ne varsa dünde kaldı cancağızım. Bugün yeni şeyler söylemek lazım. Değerli dostlar, su gibi aziz olun.